Fiziğinde iki parçacığın işte birbirleriyle nasıl etkileştiğini belirten, yani onun şiddetini ortaya koyan bir sabit var. Elektromanyetik etkileşme için bu sabit G E diye adlandırılır. Zayıf etkileşme için G W, işte güçlü etkileşme için G gluon, artık gluon olduğu için o öyle söyleyeyim, ben G S olarak adlandırılır. E, kütle çekim etkileşmesi için de işte sadece G olarak adlandırılan bir sabit var. Benzer şekilde sicim teorisinde de bizim böyle sabitimiz var. E, biz buna sicim etkileşme sabiti diyoruz. Bu, bu sabite göre işte çeşitli durumlar ortaya çıkabiliyor. Mesela bir dualite durumundan bahsedeceğim size. Bir S dualite denen bir kavram var. İşte güçlü etkileşme ve zayıf etkileşme arasındaki ikilemi açıklıyor bu. Yani bazı durumlarda güçlü etkileşmelerle işlem yapıldığı zaman bir bakıyorsunuz ki zayıf etkileşmelerle yapılan işlemin aynısı çıkıyor. Mesela bu e, dualite kavramlarından bir tanesi budur. Diğeri e, T dualite olarak adlandırdığımız dualitedir. Bugün ondan bahsedeceğim size. T dualite aslında şeydir, yani iki farklı, birbirlerinden iki farklı yarıçapa sahip olan e, iki evrenin birbirleriyle aslında aynı fiziğe sahip olduğunu ortaya koyan bir dualite kavramıdır. Ve topolojik bir şeydir tabii ki bu. Hani e, ve örneğin R yarıçaplı bir evren olsun. Bu R yarıçapını on beş milyar ışık yılı da yapabilirsiniz. on dört milyar ışık yılı da yapabilirsiniz. Bizim evrenimiz için işte kabaca on dört on beş milyar ışık yılı kadar diyelim. Mesela R yarıçapımız on beş milyar ışık yılı olsun. Benzer şekilde işte bir, bir bölü R yarıçapında bir evrenle bu R yarıçapındaki evrenin fiziği aslında birbirinin aynısıdır. Birbirleri arasındaki fark sicimlerin hafif durumları ve ağır durumlarıyla ilişkilendirilir. Yani günlük hayatta bir nesneyi ölçerken aslında biz hafif sicim durumlarıyla bunu ölçe, ölçebiliriz. Ancak e, o ölçekte bir bölü R ölçeğinde, yani bir bölü on beş milyar ışık yılı yaparsanız eğer, o ölçekte de bu hafif durumlarla ölçüm yaparsanız iş sökmez. Çünkü şey, ölçmek istediğiniz miktar çok çok küçük bir miktar olacak. Dolayısıyla hafif sicim durumları bunları ölçemez. Yani ölçümde hata yaparsınız. Neden? Kuantum titreşimlerden dolayı, yani parçacık arasındaki etkileşimlerden dolayı hata yapmış olursunuz. Ondan dolayı o, o tür durumlarda da ağır sicim e, e, durumlarıyla ölçüm yapmak daha mantıklı olur. İşlemlerinizi daha kolaylaştırır. Şimdi burada şeyden bahsedeceğim. Biraz e, dualite kavramı ve Hamiltonian'ın değişiminden bahsedeceğim. Maxwell denklemlerini hepimiz biliyoruz değil mi? Del çarpı E eşittir sıfır. Del e, vektörel çarpımı B eşittir bir bölü C D E bölü D T. İşte del çarpı B eşittir sıfır. Del çarpı E eşittir eksi bir bölü C D, D B bölü D T. Sanki şey arasında, yani del vektörel çarpımı B ve del vektörel çarpımı E arasında bir dualite kavramı varmış gibi geliyor burada.
Evet, aslında bu ikisi arasında bir dualite, dualite kavramı var. Burada ben E yerine eksi B, B yerine E koyarsam değişen hiçbir şey olmaz. Denklemlerin yapısı değişmez. Birbirlerinin aynısı olur. Mesela şeyde ilk denklemde yerine koyalım işte del vektörel çarpım B. B yerine ne koyuyorduk? E koyuyorduk. Ne oldu? Del vektörel çarpım E oldu. Bakalım şeyi verecek mi? Eksi bir bölü C D B bölü D T'yi verecek mi? Ne yapıyoruz? Bu tarafa geçtim. Ne var? bir bölü C D E bölü D T var. E yerine de ne koydum? Eksi B koydum. Dolayısıyla aşağıdaki denklemi verdi. Diğerini de yapalım. Ee, del vektörel çarpım E diyelim. E yerine ne koyuyorduk? Eksi B koyuyorduk. Buraya eksi B koydum. Bu tarafı eksili oldu. Sonra eksi bir bölü C D B bölü D T var değil mi? Denklemin sağ tarafında. B yerine ne koyuyorduk? E koyuyorduk. E'nin kendisini koyduğumuz zaman hem bu tarafta eksi var hem bu tarafta eksi var. Eksiler birbirlerini götürür. O da üstteki denklemi verir. Demek ki bunların arasında bir dualite kavramı var. Demek ki bunlar birbirlerinin duali aslında. Peki bunu yapmak şeyi e, Lagrangian yoğunluğu değiştirir mi? Yani onun üzerinde bir etkisi olur mu? Veya o da aslında böyle dualite altında değişmez mi kalır? Onu ona bakalım. E, Lagrangian yoğunluk nasıldı? Eksi bir bölü dört F mü'nü altta yani kovaryant. Bir de F mü'nü kontravaryant işte kovaryant kontravaryant. Evet. Kontravaryant birbirleriyle şey etkileşiyorlar. Şey birbirlerini götürüyorlar daha doğrusu. Şey oluyorlar. Ne onun adı? Neyse o, o kısmı geçelim. Eksi bir bölü dört işte iki ne oluyor? Açılımını yaparsak işte e, sıfır K'lı bir açılım olacak. Bir de ne olacak? I J'li bir açılım olacak. Yani hem uzaysal koordinatlı bir açılım olacak hem de bir de işte sıfırıncı koordinatla ilgili bir açılım olacak. O da ne veriyor? En son neticede bir bölü iki E kare eksi B kare veriyor. Şimdi E yerine eksi B koyduğum zaman evet şurası B kare oluyor. Doğru. Ama ötekinin önünde eksi işareti var. Aslında bunlar yer değiştiriyor ama eksilisi geliyor. Yani dolayısıyla Lagrangian yoğunluk aslında şey kalmıyor. Dualite dönüşümü altında sabit kalmıyor. Değişiyor. Peki biz diyelim ki bir de şeye bakalım. Hamiltonian'a bakalım. Hamiltonian acaba değişiyor mu? Öyle yoksa öyle mi kalıyor o da? O da nedir? Ee, aslında şeydir. I üzerinden toplam P I çarpı Q I nokta eksi Lagrangian'in kendisidir. Şimdi P I ve Q i'ye dokunmuyoruz. Çünkü onların içerisinde şey yok. E kare ve B kareli terimler veya E'li B'li terimler yok. Dolayısıyla Lagrangian'ın içerisinde var. Ancak şey bir bakıyoruz ki evet Lagrangian de E B dualitesi altında değişmez kalmıyor. Yani onda da bir kusurlar var. E peki ne yapacağız? O zaman bunu o hale dönüştürmeye çalışacağız. Bir şekilde ona uydurmaya çalışacağız. Biz şeyi düşünelim dedik. Kütle yay sistemini düşünelim dedik. Yani bir harmonik osilatörü düşünelim dedik. Ne vardır? Hamiltonian'ın içerisinde işte iki tane indis vardır bunu belirleyen. Nedir? Şeydir aslında yani iki tane argüman vardır. Birisi kütledir, diğeri yay sabitidir. Değil mi? Nedir? Bu Hamiltonian nedir bunun şeyin? E, kütle yay sisteminin P kare bölü iki M artı bir bölü iki K x karedir. Doğru mu? Doğru. Ben şimdi burada ne yapacağım? M yerine M ve K yerine bir bölü M, bir bölü M ve bir bölü K yazarsam, yani M yerine bir bölü K, K yerine de bir bölü M yazarsam acaba sistemi nasıl değiştiriyor? Önce bir Lagrangian'dan bakalım de, dedik.
Şuraya bir bölü M bir bölü K yazınca denklemlerin yapısı pek e, değişiyormuş gibi görünüyor mu? Evet. Birazcık değişiyormuş gibi görünüyor. Dolayısıyla dualite dönüşüm altında bu şey kalmaz. Sabit kalmaz. Yani bu dönüşüm altında. Bu dönüşüm altında sabit kalmıyor. Peki şeye bakalım. Hamiltonian'a bakalım. Bir şey yerine ne yapıyorduk? bir bölü K yapıyorduk M yerine. P kare bölü iki M vardı orada hatırlıyorsanız. Ne yaptık? Ee, iki M yerine şey yazdık. Yani iki K yazdık. bir bölü K yazdık. Ne oldu? K yukarıya geldi. Dolayısıyla bir bölü iki K P kare geldi. Artı bir bölü iki M X kare geldi. Bakıyoruz bir önceki denklemi veriyor mu? Yok, vermiyor. Yani bu da şey e, Hamiltonian değişmez bırakıyor. Bırakmıyor daha doğrusu. Bırakmıyor. Eee O zaman ne yapacağız? Daha farklı bir metot deneyeceğiz burada. Daha farklı bir metoda gideceğiz. Ne yapacağız? Kanonik çiftler vardı bizim, hani X ve V P olan çiftler. Yani birisi konum, diğeri momentum olan çiftler. Bir de bunlar altında bir şöyle bir dualite dönüşümü düşünelim dedik. X yerine dedik P yazalım. P yerine de eksi X yazalım. Yani şeyle yola çıkmaya çalıştık. Ee, M ve K'dan yola çıkmaya çalıştık. Olmadı. Demek ki biz de farklı bir yol deneyelim dedik. E, Hamiltonian içerisinde ne var? Momentum var. Bir de şey var. Konum var. Yani o kütle yay sisteminin momentumu var. Bir de konumu var. Dolayısıyla bundan yola çıkalım dedik. Yani P yerine P ve X'le e, arasındaki dualiteye bakalım dedik. Ne yaptık? X yerine P koyduk. P yerine eksi X koyduğumuzda görüyoruz ki şey değişmiyor. E, Hamiltonian'ın yapısı değişmiyor. Aynı kalıyor. İlaveten aynı zamanda bunlar da şey veriyor zaten. Ne onun adı? Yani şeye baktığımız zaman, kuantum mekaniksel olarak baktığımız zaman da yani X ve P'yi şey yaptığımız zaman yerine şey yaptığımız zaman, yani X'in yerine P, P'nin yerine eksi X koyduğumuz zaman ne veriyor? Yine I veriyor. Yani şey yapısal olarak şey de değişmedi. Ne onun adı? Komütatör de değişmedi. Yani X ve P'nin komütatörü de değişmedi. Dolayısıyla bu yaptığımız dualite dönüşümü mantıklı bir dönüşüm. Hem Hamiltonian'ı değişmez bıraktı hem de e, kuantum mekaniksel olarak şeyi komütatörü sağlamış oldu. Çok mantıklı bir dönüşüm oldu. Dolayısıyla şeyden vazgeçerek, hani e, öteki dönüşümden vazgeçerek bunu deneyebiliriz dedik. Yani bunun yerine farklı bir şey yapabiliriz dedik. Ee, ha şeye ilaveten, pardon özür diliyorum. Yani hani şey yaptık ya, M'nin yerine bir bölü K, K'nın yerine bir bölü M yaptık ya. Ona ilaveten bir de şey yapalım dedik. Bu dualite dönüşümünü yapalım dedik. Şeyle X P kanonik çiftleriyle ilgili olan dualite dönüşümünü yapalım dedik. O zaman işte Hamiltonian değişmez kalıyor. Demek ki her ikisini birden uygulamak gerekiyor. Yani dolayısıyla buradan şu sonuca varabiliriz. Demek ki dualite dönüşümü Hamiltonian'ı değiştirmez. Yani fiziği değiştirmiyor. Gördüğünüz gibi. Hamiltonian nedir? Sistemin enerjisidir. Sistemin enerjisi değişmeyince fizikte dolayısıyla çok fazla değişiklik olmaz. Aynı zamanda kuantum mekaniksel olarak da pek bir değişiklik gözükmedi.
Dolayısıyla dualite dönüşümü hem kuantum mekaniksel olarak değişim göstermiyor hem de Hamiltoniyen değiştirmiyor. Sistemin enerjisini değiştirmiyor. Peki ikinci bölüme geçelim. Şey, e, sarmal kapalı sicimlere geçelim. Yani bir bir sicim şey olabilir. E, bir cismin etrafını sarabilir veya sarmayabilir. O duruma göre şey nasıl değişiyor ona bakalım. Yani sistem nasıl değişiyor? Ne tür işlemler yapıyoruz ona bakalım. Şimdi iki tane uzayımız var bizim. İlkinde e, net bir şekilde görülen bir uzayımız var. Şey yani net bir şekilde görülmüyor aslında. Üstü kapalı olarak görünüyor. İkincisinde işte örtü uzayı diyoruz biz ona. Gönder, gönderdiğimiz uzay. E, bir tanesi parametre uzayı, bir tanesi hedef uzayı gibi düşünebilirsiniz. E, şu uzayda şöyle sicimler var. Şu şekilde. Şu şekilde sicimler var. Göstereyim size şöyle. Şimdi burada A sicimi, ilk sicim şeyin etrafını tam sarmamış. Yani şunu silindir gibi düşünün. Tamam. Şunun etrafını tam sarmıyor. Şuradan başlıyor, şuradan geri dönüyor. Şöyle bir sicim. Yani bunun etrafını tam sarmıyor. B'deki sicim ise bunun etrafını sarıyor. Ve saat yönünün tersine hareket ediyor. Yani yönelimi bu tarafa doğru. Tamam. C sicimi bunun tam tersi yönelimli. D sicimi iki kat. Yani şey yaptığınızı düşün. Hani kızlar saçını bağlarken bir tur bağlar. Ondan sonra çevirirler, bir daha bağlarlar ya. İki kat bağlarlar. Bunun aslında iki kat etrafına sicim dolanmış gibi düşünün. Öteki ise iki kat dolanmış ama şey gözükmüyor. Hani o bağlantı noktası gözükmüyor. Yani noktalar gözükmüyor. Hani, hani normal o, o sicim sanki şey gibi algılanıyor. B'deki sicim gibi algılanıyor sanki. Ona çok benziyor. Ama değil. O iki kat sarmalanmış. Onu nerede görüyoruz? Bu örtü uzayında görüyoruz. İlk sicim aynen şöyle gözüküyor. Şu örtü uzayında. Şurası örtü uzayı. Tamam, ilk sicim sarmalamadığı için böyle gözüküyor. Yani kapalı bir sicim. İkinci sicim düz. Bu tarafa doğru yönelimi sağa doğru. Ötekinin tam tersi yönde. Diğerinin iki kat sarmalanmış olanın, yani net bir şekilde gözüken, bu silindirin etrafında net bir şekilde gözüken şöyle geliyor, şöyle yukarı çıkıyor, şöyle aşağı iniyor. Tamam. Ama diğeri dümdüz gidiyor. İki kat o da aslında sarmalanmış. Ama şey noktaları yok. Yani kesim noktaları yok. Tamam. Şimdi burayı da geçelim. Burayı da geçelim. Şimdi diyoruz ki A sicimi bu silindirin etrafında dolanmadığı için, yani sigma eşittir sıfır ve sigma eşittir iki pi arasındaki farka baktığımız zaman bunun sonucu sıfır çıkar. Çünkü sarmalama yok. Yani sarmalama diye bir şeyden söz konusu söz konusu değil burada. Ee, B'deki sicim bir kez sarmaladığından dolayı e, sigma eşittir sıfır ve sigma eşittir iki pi arasındaki mesafe Ne oluyor? iki pi r oluyor. Çünkü neden? Silindirin etrafını dolanmış oluyor bir kere. Değil mi? Ama A siciminde neydi? Silindirin etrafını dolanmıyordu. Başladığı noktaya geri dönüyordu. Dolayısıyla aslında sıfır iş yapmış gibi bir şey oluyor yani. Ondan dolayı hani konumun başladığı noktaya geri döndüğü için ve bir yol kat etmediği için, yani bir sarmalama kat etmediği için onu sıfır kabul ediyoruz. Diğeri iki pi r'ye kadar dolanmış oluyor. Peki C sicimi ne kadar dolanıyor dersek o, o da eksi iki pi r'ye kadar. Çünkü neden? Yönelimi ters. D sicimi bundan biraz daha farklı. O aslında iki kat sarmalamış oluyor D sicimi. Değil mi? Ve bariz bir şekilde gözüküyor D siciminin iki kat sarmaladığı. E siciminde biraz gariplik var. Onu aslında ortaya çıkarmak için, yani şu örtü uzayında birbirlerinden farkını ortaya koyabilmek için ve normal kendi silindirin etrafında sarılmış olduğu o uzayda, yani parametre uzayında B siciminden ayırt etmek için aslında bir, bir tarafını şey, ilk turunu kırmızı, diğer diğer rengini yeşil bir şekilde boyayabiliriz aslında. Yani o farkı görebilmek için. Örtü uzayında aslında iki pi r dört pi r arasında gidip geliyor. Yani şey aslında sıfırdan dört pi r'ye gidip geliyor aslında. Yani hani bir şeyin kopyası gibi, yani birbirinin kopyası gibi gözüküyor. Ama aslında iki kat sarmalanmış. Tamam. Aradaki tek fark o. Peki bunu şey e, sicimin kaç kez sarmalandığını sayan bir sayımız ol, olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yani kaç kez sarmaladı? M kez sarmaladı örneğin. Tamam. Bir kez sarmaladığında ne kadar yer kaplıyordu? iki pi r'ye kadar. Yani sigma iki pi ile sigma eşittir iki pi ile sigma eşittir sıfır arasındaki mesafe ne kadar? iki pi r oluyordu. Bir kez sarmaladığında. İki kez sarmaladığında iki çarpı iki pi r. Üç kez sarmaladığında üç çarpı iki pi r'ye kadar oluyor. Öyle öyle artıp gidiyor. Yani m tam sayı olsun. Ne oldu? Şu ikisi arasındaki fark, yani x to sigma artı iki pi eksi x to sigma eşittir m çarpı iki pi r. Tamam. Yani arasındaki fark o. Şimdi sarmalama sayısından bahsettik. Ama bunu e, şeyle hani sarım numarasıyla ilişkilendirmek gerekiyor. Ve o yüzden bizim bu silindirin aynı zamanda yarıçapına da ihtiyacımız var. Ve e, bunun aynı zamanda boyutsuz da olması gerekiyor bu sarım dediğimiz kavramın. Dolayısıyla e, bir sabit daha ekliyoruz biz buna. Alfa üssü diye bir sabitimiz vardı ya bizim, hani eğim parametresi, slope parametre diye. Onu da ekliyoruz aslında biz. E, dolayısıyla işte sarım dediğimiz şey m çarpı r bölü alfa üssü oluyor. Tamam. O birimsiz kılmak için aslında yapılan bir şey. Yani başka bir şey değil. Ya dolayısıyla yani m yerine aslında ne getirmiş oluyoruz oraya? İşte W getirebiliyoruz. Yani ne değil mi? W çarpı alfa üssü bölü R getiriyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? iki pi alfa üssü W oluyor. Denklemin sağ tarafı. Tamam. Başka hiçbir şey yok. Şimdi kapalı sicimlerle ilgilendiğimizden dolayı önceki bilgilerimizden kaynaklan kaynaklanarak söyleyebilirim şunu. Sağ hareketli ve sol hareketli sicimlerle ilgilenmemiz gerekiyor. Hatırlarsak kapalı sicimler aslında açık sicim teorisinin sağ hareketli ve sol hareketli kopyaları şeklinde e, yapılabiliyordu, toplanabiliyordu. Aslında o birbirlerinin devamı gibi düşünebilirsiniz.
Tamam. Ne yapıyoruz? Şimdi yine yirmi altı boyutlu bir uzay zamanda çalışıyoruz. Ee, ışık konusuna koordinatlarına bağımlı kal- kalmak için, yani ışık konisi koordinatlarını referans almak için ne yapıyoruz? Koordinatları tekrardan ayrıştırıyoruz, değil mi? Ee, x sıfır ve x birim kombinasyonları şeklinde x artı ve x eksiği oluşturuyoruz. Geri kalanlar işte x, x üzeri iki, x üzeri üç, x üzeri yirmi dörde kadar gidiyor. Biz ona şey diyeceğiz. X üzeri i diyeceğiz. yirmi beşinci koordinata biz bir şey yapacağız. Burada bir farklılık var. Ama geri kalanlarına dokunmayacağız. Geri, geri kalan uzaysal koordinatlar aynı kalacak. Sadece yirmi beşinci koordinata biz dokunacağız. Daha önce de bunu yapmıştık şeyde, kapalı sicimin kuantumlanmasında yapmıştık. Orada yapılanların aslında çok fazla bir farkı yok. Yani birbirinin neredeyse aynısı. Ee, ne yapıyoruz? Dolayısıyla koordinatları şey yapıyoruz, değil mi? X artı i, x, x eksi x üzeri i diye ayırıyoruz. İlaveten bir de x olarak. O da yirmi beşinci koordinat oluyor. Tamam. X eşittir yirmi beşinci koordinat. Büyük x. Yani sicim koordinatı. Ne yapıyoruz? Önceki bilgilerimizden dayanarak şunu söylüyoruz. İşte x'i sağ hareketli ve sol hareketli şeklinde şey yapabiliyoruz. Ayrıştırabiliyoruz. Onu toplayabiliyoruz. Yani konumu sağ hareketli e, konumla sol hareketli konumu birleştirerek yazabiliyoruz. Tıpkı kapalı sicimlerde olduğu gibi. Burada kapalı sicimlerle ilgilendiğimiz için bu yapma özgürlüğümüz var. Dolayısıyla x l tau artı sigma artı x r tau eksi sigma şeklinde ayırabiliyoruz. Yani buna da şey diyelim. Tau artı sigma'ya u diyelim. Tau eksi sigma'ya da v diyelim. Yani önceki şeyden, bilgilerimizden yararlanarak. Daha önce şey bulmuştuk. Ee, x l u artı iki pi artı x r, e, x r v eksi iki pi eşittir x l u artı x r v bulmuştuk. Şimdi buna ilaveten başka bir başka bir şey daha geldi. iki pi alfa üssü w. Neden? Çünkü burada artık sarım var. Sarımlarla ilgileniyoruz. Ama bu şey yirmi beşinci koordinatın. Tamam? yirmi beşinci koordinatın, yani yirmi beşinci sicim koordinatı. Yani sicim koordinatı nasıl desem? Sicimin yirmi beşinci koordinatı. Öyle söyleyeyim. Yani yirmi beşinci, yirmi beşinci boyuttaki koordinatı. Onunla ilgileniyoruz. Dolayısıyla orada bir trik yaptık. Aslında şey yaptık yani. yirmi beşinci boyutu kıvırdık. Dairesel yaptık. Ne yapacağız? Sicimi bunun etrafına saracağız. Bu dairenin etrafına saracağız. Kaç kez sardığımızda bu W belirleyecek. Buna da işte sarım diyoruz biz. Kaç kez sardığını onu o söyleyecek bize. Peki şey yapabiliriz. Öncekinde yaptığımız gibi işte mod açılımlarını yapabiliriz daha önceki gibi. Ama burada bir farklılık var. Öncekinde şey bulmuştuk işte. Ne bulmuştuk? Alfa sıfır bar eşittir alfa sıfır bulmuştuk. Ama bu barlı olmasının sebebi şey aslında ya. Bir tanesi sol hareketli barlı olan, diğeri sağ hareketli olduğundan dolayı. Yani barlı, barlı olanlarla sıfırıncı koordinatıyla işte barsız olanların sıfırıncı şeyiyle, moduyla, özür diliyorum. Sıfırıncı modu, moduyla işte barsız olanların sıfırıncı modu birbirlerine eşit çıkıyordu. Ama burada artık şey çıkacak. Ekstra bir terim daha geldi. Ne geldi? iki pi alfa üssü W geldi. Dolayısıyla alfa sıfır barla alfa sıfır arasında birazcık artık farklar oluşmaya başladı. E, neticede şey oluyor. Alfa sıfır bardan alfa sıfırı çıkarınca kök iki alfa üssü W elde ediyoruz.
Şimdi bakalım şeyde ne elde edeceğiz? Şimdi sicimin toplam momentumunda ne, ne bulacağız? Nasıldı? İşte P T O D sigma'ydı. De öyle buluyorduk. Ne yapıyorduk? Sıfırdan iki pi'ye şey alıyorduk. Ee, ne onun adı? İntegral alıyorduk. P T O D sigma yapıyorduk. Ondan sonra şey yapıyorduk işte. Ee, P T O yerine de şey yazıyorduk. Ee, x nokta bölü bir, e, iki pi alfa üssü yazıyorduk, değil mi? iki pi alfa üssünü dışarıya atabiliriz. bir bölü iki pi alfa üssünü dışarıya atabiliriz. Neticede burada bu işlemi yaptıktan sonra şey buluyoruz. bir bölü kök iki alfa üssü alfa sıfır artı alfa sıfır bar buluyoruz. Çok güzel. Şimdi çok iyi, çok güzel bir trik yakaladık burada. Ne yakaladık? W'yu nasıl bulduk biz? bir bölü kök iki alfa üssü alfa sıfır bar eksi alfa sıfır bulduk. Mom, toplam momentumu ne bulduk? bir bölü kök iki alfa üssü alfa sıfır bar alfa sıfır bulduk. Doğru mu? Doğru. Sanki bunlar birbirleriyle ilişkiliymiş gibi geliyor. Yani bir tanesi momentum, toplam momentum, evet. Diğeri de sanki momentum gibi davranan bir şey. Onun gibi davranıyor. Dolayısıyla bunlar aslında birbirleriyle ilişkilendirebiliriz. Yani buradan şeylere geçebiliriz. Alfa sıfırları P ve W cinsinden yazabiliriz. Nasıl yazarız? Alfa sıfır eşittir kök iki alfa üssü P eksi W yazarız. Alfa sıfır bara da şey yazarız. Kök iki alfa üssü P artı W yazarız. Değil mi? O şekilde ayırabiliriz. Bunu aynı zamanda şeye de yazabiliriz. Yani sağ, sağ hareketli ve sol hareketli koordinatları da yerleştirebiliriz bunu bu şekilde. Ve e, gerçek koordinata geldiğimiz zaman, yirmi beşinci boyutun koordinatına geldiğimiz zaman, açılımını yaptığımız zaman P ve W cinsinden x sıfır geliyor, alfa P, P T O geliyor, artı alfa üssü P, e, W sigma diye bir şey geliyor. Geri kalanı komple aynı. Değişen bir şey yok. Tek farklılık momentum kısmı var. İlaveten bir de sarmalama kısmı var. Burada. Şeye nazaran. Öncekinde nasıldı? Sadece momentum kısmı vardı. Tek bir momentum vardı. Geri kalan osilasyon kısmıydı ve başlangıcında konum konumu belli eden, yani uzay zaman koordinatı vardı işte x sıfır dediğim şey. Ama burada ilaveten şey geldi. Sarım sayısı geldi. Sarım geldi yani. Sargı terimi ya da artık ne dersek. Ee, tıpkı şeyde olduğu gibi e, ne derler? Buraya aslında giriş yapmayacaktım ama niye de burayı da ufak şöyle bir gözden geçirelim. Problem değil. Tıpkı şeyde olduğu gibi aslında P'de olduğu gibi nasıl P ile x sıfır birbirlerinin kanonik çifti ise aynı şekilde W'nun da bir kanonik çifti olması lazım. Q sıfır gibi mesela. O şekilde bir tane şey olması lazım. Çünkü bunlar kanonik çiftse eğer, yani momentuma çok benzer bir şeyse W'da, o zaman onun da bir kanonik çift, kanonik çifti olması gerekiyor değil mi? Şimdi şeye geçelim. Kuantizasyon ve komütasyon ilişkilerine geçelim. Nasıldı? Öncekinde olduğu gibi e, X ile F, P T O arasında I çarpı işte Dirac delta sigma eksi sigma üssü şeklinde bir tane şeyimiz vardı. Bu bizim kuantizasyon koşulumuzdu. Değil mi? Biz kom-, e, komütatörü bu şekilde alıyorduk.
Tamam. Ee, ondan sonra şeylere bakıyorduk. Ee, alfaların yani modların komütatörlerine bakıyorduk. Nasıldı? İşte alfa barların komütatörleri, bir de alfaların komütatörleri neydi? M çarpı Kronecker delta M artı N virgül sıfırdı. Alfa ve alfa barın komütatörüne bakarsak o da sıfırdı. Birbirlerini götürüyordu. Bir de şeye bakalım dedik. P ve W'nun şeyine bakalım dedik. Ee, ne onun adı? Komütatörüne bakalım dedik. Bir bakıyoruz ki bunlar birbirlerine şey sıfır veriyor yani P ve W. Neden? Çünkü içinde şey var. Alfa sıfır ve alfa sıfır bar var. O ikisinin kombinasyonu şeklinde oluşuyor ya. Dolayısıyla P ve W aynı zamanda şey birbirlerini komüte eden iki tane şey momentum. P ile e, alfa n barınkine bakabiliriz veya P ile alfa n'ninkine bakabiliriz. Aynı zamanda W ile alfa n bar, W ile alfa n'ninkine bakabiliriz. Onun da şu şey yardımıyla işte şu e, ne onun adı? Alfa m ve alfa n barların işte komütatörleri ne veriyordu? M çarpı Kronecker delta işte M artı n virgül sıfır veriyordu ya. İlkindeki W'nun içinde ve P'nin içerisinde alfa sıfırlar olduğundan dolayı sıfır çarpı Kronecker delta da sıfır verir. Dolayısıyla bunlar da sıfır oluyor aslında. O terim buradan geliyor. Ee, başka size ne anlatabilirim burada? Ha, şeyden bahsetmiş. Tamam, bu şeyi de sağlıyor. Evet, x sıfır ve P'nin komütatörünü de sağlıyor aynı zamanda. Daha önceden olduğu gibi. Yalnız x sıfır ile W şey yapıyor. Birbirleriyle komüte ediyor. sıfır yani. Tamam. kırk altı tamam. Geri kalanı da sürpriz olsun.